İnsanlara hoşgörüyle yaklaşma, dara çektiği insanlık değerlerine bağlılığı cümle canlarla paylaşırız. Bizim aşuremiz zenginlerin fakirlere dağıttığı çorba değil, Şah Hüseyin'den yana olanların kardeşlik ve barış
Bütün varlıklara karşı bizleri sevgi ve merhamet ile yaşatmayı nasip eyle.
Adını andıkça dilim takılır, sanki yüreğime bir şey çakılır. Orada semah dönen nara yakılır. Yitirdim aklımı, kaldım divana. Ruhuna ciğer, neresin durnam? Ruhuna ciğer, neresin durnam?
Yas-ı matemin aşure etkinliğinde bir aradayız. Ancak 99 yıl önce bu kadim topraklar üzerinde laik demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin kilometre taşları döşenmeye başladı. Başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu vatana hizmet etmiş, değer katmış, katkı sunmuş bütün değerlerimizin önünde saygıyla eğiliyorum. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Muharrem ayını idrak ediyoruz. Muharrem ayının tüm insanlığa başta barış, huzur, kardeşlik, refah getirmesini temenni ediyorum. Tüm Alevi canların yası matemi hak katında kabul olsun. Dünya tarihinde önemli olaylar vardır. Üzerinden onlarca, yüzlerce asır da geçse, binlerce yıl da geçse, o olayların gelecek kuşaklara aktardığı siyasi, kültürel, toplumsal bir takım mesajlar vardır.
Kerbela olayı elbette İslam toprakları üzerinde her ne kadar İslam dinine mensup alt kimliklerin, mezheplerin, meşreplerin oluşmasına neden olan bir iktidar mücadelesi, bir iktidar kavgası gibi görünse de aslında tüm insanlığı, tüm dinleri, tüm öğretileri ilgilendiren önemli mesajlar taşır. Sadece bir dini temsiliyetin saltanat peşinde koşma ya da saltanat oluşturma arzusunun bir sonucu olarak Kerbela değerlendirmemeli. Kerbela'nın verdiği çok daha geniş, çok daha mesajlar var. Çok daha önemli mesajlar var. Şu arada hemen karşıda, karşı coğrafyada yaşananları tüm dünya gibi bizler de yakından izliyoruz. Temel amacımız elbette dua edeceğiz. Elbette temennide bulunacağız. Ama özellikle bizlerin, başta Sayın Valimiz, Sayın Milletvekillerimiz, bizler, seçilmişler, yöneticilerin alacağı kararlarla, toplumlar dilek ve temennilerle yönetilmez. Yasalarla yönetilir, uygulamalarla yönetilir. Alacağımız kararlarla, yapacağımız düzenlemelerle öncelikle ülkemize, Türkiye'mize arzu ettiğimiz hukuk devleti anlayışını, içselleşmiş bir demokrasiyi, insanların özgürce yaşadığı, konuştuğu bir ülke haline getirmeyle başlamak zorundayız. Bu gerçeği hepimizin görmesi lazım. Mersin çok güzel bir yer. Böyle bir kentte belediye başkanı olduğum için, belediye başkanlığı görevini yaptığım için önce Allah'ıma şükrediyorum. Hakk'a şükrediyorum. Sonra da milletimiz bu desteği verdiği için, bu güveni verdiği için onlara sonsuz teşekkürler ediyorum. Onlara minnettarım. Bu payeyi bana ve aileme verdikleri için. Bu sebeple de gecemizi gündüzümüze katarak bu insanlara layık olmaya çalışıyoruz. Bakın Mersin tüm Anadolu coğrafyasının bütün kültürlerini, bütün birikimlerini, bütün değerlerini, bütün renklerini bir potada eritmiş bir kent. Türkiye'nin iz düşümü. Burada yönetici olmak Çok zengin bir görev ama sorumluluğu ağır bir görev. Burada her şeyden önce bu kültürlerin, bu insanların huzur ve barış içerisinde yaşamalarını sağlamanız gerekiyor. Ama her toplumda olduğu gibi, her ülkede, her şehirde olduğu gibi mutlaka Mersin'imizde de bu dirliği, bu birliği, bu huzuru bozmaya yeltenen bazı anlayışlar yok değil. Şu anda da var. Şu anda da hüküm sürüyor. Şu anda da nefes alıyor, veriyor. Şu anda da sokaklarda dolaşıyor. Siyasi gelecek uğruna, makam uğruna, mevki uğruna, ekonomik rant uğruna bu ülkenin, bu şehrin huzurunu kaçıranları huzurunda bu mübarek günde lanetliyorum. Ben belediye başkanınız olarak doğudan batıya, kuzeyden güneye, etnik yapısı, meşrebi, mezhebi, siyasi görüşü ne olursa olsun bütün insanlığı, bütün hemşerilerimi, hatta hemşerim olmayan, hatta vatandaşımız olmayan herkesi kucaklıyorum. Benim görevim Mersin'de yaşayan her canlıya hizmet etmek. Sadece insanlığa değil, bütün canlı varlıklara, kurda, kuşa, börtüye, böceğe, herkese hizmet etmek. Bu bilinçle çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
Adımız miskindir bizim, düşmanımız kimdir bizim? Adımız miskindir bizim, düşmanımız kimdir bizim? Biz kimseye kin tutmayız, kamu alem birdir bize, kamu alem birdir bize.